Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta senaryo yarışmalarından bahsedeceğiz ve senaryo yarışmalarına senaryo gönderirken dikkat etmeniz gereken 7 tane maddeden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu video iki kısımdan oluşuyor. Şimdi ilk kısmında bu senaryo yarışmalarına işte nasıl senaryo göndereceğinizden ve senaryo gönderirken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. İkinci kısımda ise senaryolarınızı gönderebileceğiniz yarışmalardan tek tek bahsedeceğim ve bazılarının başvuru şekillerini anlatacağım. Tabii bu senaryo yarışmalarının dışında bir de senaryonuza fon veren kurum ve kuruluşlar var. Mesela bunlardan bir tanesi TRT 12 Punto, bir diğeri Sinema Genel Müdürlüğü. Onlardan da bahsedeceğim. Tabii bu senaryo yarışmalarında burada bahsettiğim bu merdiven altı olmayan yarışmalar. Bazen öyle yarışmalar oluyor ki yarışmayı kimin düzenlediği belli değil. Kaç seneden beri yapıldığı belli değil. Belki ilk defa yapılıyor. İşte jüri üyeleri belli değil falan. Veya işte senaryo gönderene nasıl bir ödül veriyorlar, nasıl bir değerlendirme kriterine tutuyorlar. Hiçbir şey belli değil ve siz oraya 100 sayfa, 120 sayfa senaryonuzu gönderiyorsunuz. Yani bu çok sağlıklı bir şey olmuyor. Yani biraz da senaryo göndereceğiniz yere dikkat etmeniz gerekiyor. Kurumsal bir yer olması gerekiyor. Belki o senaryo yarışmasının birkaç senedir, birkaç defadır yapıyor olması, jüri üyeleri gibi şeyler önemli. Peki şöyle bir soru gelebilir. O zaman hangi senaryo yarışmalarına göndereceğimize nasıl karar vereceğiz? Aslında birkaç tane değerlendirme yöntemi var. Mesela ne yapabilirsiniz? Şimdi senaryo yarışmasını düzenleyen işte kurumun internet sitesine gireceksiniz. Yani o internet sitesine bir bakacaksınız. Şimdi çok kötü internet siteleri var biliyorsunuz. Çok böyle ilkel, çok böyle temel seviyede hazırlanmış. Bu tarz sitelerden zaten direkt internet sitesinin, web sitesinin görünüşünü anlayabiliyorsunuz. Bakabileceğiniz ilk şey bu olabilir. Bunun dışında o yarışmayı ne kadar süredir yapıyor? Senaryo yarışmasındaki jüri üyeleri çok önemli. Yani jüri üyeleri eğer açıklanmışsa bu jüri üyelerine bakabilirsiniz. Kimler jüri üyeleri? Bunların dışında bakabileceğiniz bir başka şey senaryo yarışmasının size vereceği ödül ne? Bu gibi şeyler aslında o yarışmanın gerçekten kaliteli bir yarışma olup olmadığını da ortaya koyabiliyor. Diyelim ki senaryo yarışması köklü bir yarışma, iyi bir yarışma ve sizin gerçekten kendinizi ispatlayabileceğiniz bir platform olduğuna inanıyorsunuz. Veya sizin sektöre girebilme anlamanızda gerçekten faydalı olabilecek bir yarışma. Böyle yarışmalar ciddi anlamda önemli olabiliyor. Şimdi bu yarışmalarda dikkat etmeniz gereken 5 tane ana madde var. 2 tane de yan madde var. Şimdi bu maddeleri tek tek sıralayalım. Birincisi, senaryonuzun başvuru şartlarını taşıması. Her senaryo yarışmasının bir başvuru şartnamesi olur. O başvuru şartnamesini iyi bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Mesela diyor ki orada 18 yaşından işte büyük olmalı. Bazen de diyor ki 30 yaşının altında kişiler senaryo göndersin. Bazen diyor ki üniversite öğrencileri, lise öğrencileri veya sadece öğrenciler. Bazen de diyor ki işte ikamet şartı getiriyor. İstanbul'da, Ankara'da ikamet etme şartı vardır gibi.
Bu şartlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kriterlerden birisine uymuyorsanız zaten göndermenize gerek yok. Veya diyor ki işte başka bir yarışmaya gönderilmemesi, gönderen kişinin ilk defa bir senaryo yazıyor olması ya da senaryonun kısa metraj bir senaryo olması. Dolayısıyla böyle bir şart taşıyorsa sizin uzun metraj senaryo göndermeniz direkt elenme sebebi. İkinci madde ise biçime uygunluk. Biçime uygunluk dediğimiz ise aslında bu da biraz başvuru şartlarında yer alabiliyor. Örneğin diyor ki Times New Roman 12 punto şeklinde yazın. Word'de yazın. Aslında ben bunu çok doğru bulmuyorum. Yani günümüz şartlarında birçok senaryo yazım uygulaması var. Yani işte illa Word'de yazacaksın veya illa şu yazım programında yazacaksın gibi bir şart koymaya çok doğru değil ama konulabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bazen de diyor ki işte maksimum şu kadar sayfa olsun, minimum şu kadar sayfa olsun veya bir tema ya da konu belirleyebiliyor. Dolayısıyla sizin bu biçimlere de uymanız gerekiyor. Bunların dışında aslında bir senaryonun genel biçim kuralları, işte dediğimiz gibi Courier New formatında yazılması, 12 punto ile yazılması gibi şeyler. Üçüncü maddeye geldik. Üçüncü maddede senaryo tekniğine uygun bir şekilde yazılması. Ve senaryo tekniği ile ilgili şeyleri de aslında fazlasıyla bu kanalda anlattık. Geriye dönüp bu 34. videoya kadar olan bütün videoları izlediğinizde senaryo tekniğinin ne olduğunu net bir şekilde öğrenebilirsiniz. Senaryonun tekniği nedir? İşte girişi, gelişmesi, sonuç olması, dramatik yapıya uygun olması, belki bir kahraman dönüşümü, diyaloglar, karakterler vesaire vesaire. Bunları zaten ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. İşte bu senaryo tekniğine uygun yazılması gerekiyor. Eğer bu üç maddeden herhangi birisine uygun şekilde yazılmazsa zaten senaryonuz okunmadan daha ilk aşamada elenir. Buna işte ön eleme jürisi denir bazen. Bazen ön eleme kurulu denir. Bazen ön inceleme denir. Dolayısıyla sizin aslında işin, senaryonuzun esasına girilmez. Yani bu hukukta bu vardır. İşte bir idari yargıda özellikle bir dava açıldığında bir ilk inceleme aşaması vardır. Bir de esastan inceleme aşaması vardır. Dilekçeniz, dava dilekçeniz o usulü kurallara uygun değilse daha ilk inceleme aşamasında davanız reddedilir. Dilekçe red diye bir karar vardır işte. Sonra sizin dilekçenizi düzeltmeniz gerekir falan. Eğer ilk inceleme kurallarına uygun bir şekilde dava açarsınız, bu sefer davanın esasına yani içine girilir. Şimdi aynı o şekilde senaryo yarışmaları da böyle. İlk önce bir şekil kurallarına bakılır. Yani başvuru şartlarına uygun mu, biçime uygun mu ve senaryo tekniğine uygun mu yazılmış? Eğer bunlara uygun yazılmadıysa, örneğin uzun metraj bir senaryo yarışması ve siz oraya 300 sayfa senaryo göndermişsiniz. Orada muhtemelen işte maksimum 125 sayfa falan diye yazıyor. Ama yazmasa bile bir 300 sayfalık bir senaryo olmaz arkadaşlar. Yani 300 sayfa yazılan senaryolar günümüzde var mı? Tabii ki var. Ama onlar artık kendini ispatlamış büyük işte senaristler, yönetmenler, o ayrı bir mevzu ama bu tarz senaryo yarışmalarına 300 sayfa, 400 sayfa bir senaryo göndermeniz doğru olmaz. Direkt elenmenize neden olabilir. Veya işte uzun metraj diye gönderiyorsunuz. Senaryonuz 40 sayfa, 50 sayfa. Bu da direkt şekil şartlarından elenme sebebi. Dördüncü madde, senaryonuzun iyi bir Türkçe'ye, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, senaryonuzun düzgün bir Türkçe'ye sahip olması. Genel hatlarıyla dil kurallarına, yazım kurallarına uymanız gerekiyor. Eğer çok dikkat etmezseniz, işte en basitinden bağlaç olan D ile bağlaç olmayan D'yi karıştırırsanız, işte bağlaç olan D'yi ayrı yazmanız gerekirken ayrı yazmazsanız ne olur? Daha ilk etapta işte oradaki okuyan jürinin gözüne batar. Senaryonuzu belki de çok okumaz. Yani içine giremez. Açıkçası ben de böyle bir noktadayım. Yani bir kere senaryo yazan birisinin veya hikaye, roman yazan birisi için de geçerli bu. Edebiyatın bu türleriyle ilgilenen birisinin dil kurallarına dikkat etmesi lazım. Türkçesinin iyi olması lazım. Yazım kurallarına, özellikle çok öyle bariz yazım kurallarına dikkat edilmesi lazım. Öyle çok bariz hatalar varsa açıkçası ben o senaryoyu veya o hikayeyi veya o romanı okumak istemem. Ayrıca bu sizi çok amatör gösteren bir şey. Yani siz senaryo yazıyorum diyorsunuz ve işte orada ayrı yazılması gereken D'yi ayrı yazmamışsınız veya bağlaç olan K'de yine aynı yazım hatalarını yapmışsınız. Cümlede virgüller rastgele atılmış, noktalar rastgele atılmış, işte gereksiz yerlerde 3 noktalar var falan filan yani. Bunlar çok doğru değil. Veya işte bileşik yazılması gereken bir kelimeyi ayrı yazmışsınız. Baş harfi büyük yazılması gereken bir kelime küçük yazılmış falan. Tabii bunlar tek tük 120 sayfalık bir metinde 2 tane, 3 tane, 4 tane belki olabilir. O ayrı mevzu ama bunun sık sık tekrarlanmasından bahsediyorum ben. Bu tarz böyle bariz hataların çok sık tekrarlanması halinde senaryonuz için çok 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 büyük bir dezavantaj. Bakın inanın bana, bu dil bilgisi kuralları, Türkçe, düzgün Türkçe kullanımı senaryolar için çok önemli. Yani düşündüğünüzden daha önemli. Çünkü bazen şöyle oluyor. Şimdi bazı yarışmalarda gerçekten çok, çok güçlü, çok kaliteli senaryolar gelebiliyor. Tabii bu senaryoları elemek çok zorlaşıyor. İşte böyle bir durumda mesela Türkçe dil bilgisi öne çıkabiliyor. Yani mesela iki tane senaryo var. İkisi de birbirinden güzel. İkisini de böyle hangisini eleyeceğine karar veremiyor jüri. Birinde dünya kadar kelime hatası varsa, Türkçe yazım yanlışı varsa bu sefer ne oluyor? Onu daha rahat bir şekilde eleyebiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Mesela senaryo geldi, ön elemeden geçti, işte başvuru şartlarına uygun, biçime uygun, senaryo tekniğine uygun yazılmış. Jüri ilk önce belki neye bakacak? Türkçesine bakacak, dil bilgisine bakacak. O yüzden bunlar önemli. Tabii bazı Türkçe kurallarını unutmuş olabilirsiniz, hatırlamıyor olabilirsiniz. Bunlara Türk Dil Kurumu'ndan, sözlüklerden veya internet üzerinden işte farklı kaynaklardan bakmanız gerekiyor. Tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Türkçe dil bilgisi üzerine yazılmış çok güzel kitaplar var. Onlardan edinebilirsiniz. O kitapları alıp aslında bir dil bilgisi tekrarı yapmanızı senaryo yazmadan önce veya senaryo yazarken böyle bir tekrar yapmanızı size tavsiye ederim. Türkçenin ve dil bilgisinin doğru kullanımı dedik. Beşinci maddeye gelelim. Özgünlük. Evet, ben özgünlüğü bu ilk 5 maddede 5. madde olarak koyuyorum.
Yani senaryonuzun özgün olması çok önemli. Günümüz dünyasında bugün binlerce film var, binlerce senaryo var, binlerce hikaye falan. Artık bazen hep birbirine aynı tarz hikayeler yazılabiliyor. Birbirine aynı tarz senaryolar, birbirine aynı tarz işte filmler, diziler falan sizler de görüyorsunuz. O yüzden senaryonuzun öne çıkması için özgün olmanız gerekiyor. Bakın burada özgünlükten kastım işte hep bahsedilen klişe konulardan bahsetmeyin anlamında söylemiyorum. Belki çok klişe, çok böyle sürekli üzerine yazılmış bir konudan da bahsedebilirsiniz. Ama yine özgün olabilirsiniz. Özgünlük başka bir şey. Gökyüzünde uçan bir kuşu milyonlarca yazar şu ana kadar yazmıştır. Ama bu onun artık yazılmayacak bir konu olmasına sebep değil. Bir de siz gökyüzünde uçan kuşu yazın. Bakalım siz nasıl yazıyorsunuz? Belki siz daha farklı yazacaksınız. Farklı bir açıdan bakacaksınız. Bir aşk öyküsü veya bir intikam hikayesi mesela. Dünya kadar intikam filmi var. Dünya kadar intikam üzerine yazılmış işte roman var, hikaye var falan. Ama siz de intikam konusunda yazabilirsiniz ama siz farklı bir pencereden bakarsınız. Çok farklı bir şekilde işlersiniz o durumu. Başka bir hikaye çıkar, özgün bir hikaye çıkar ortaya. Dolayısıyla özgün olun derken işte hiç yazılmamış bir konuda yazın, hiç yazılmamış bir şekilde hikaye yazın falan demiyorum ben. Ama o özgünlüğü, yani biraz da özgünlükten kastım aslında size ait olan bir şeyler katın öykünüze. Sizin iç dünyanızdan, yani isminiz Ahmet olsun. Ahmet'ten bir şeyler olması lazım o senaryoda. Yani buradan kasıt Ahmet'in kendi hayatından bir hikaye yazmasını söylemiyorum. Ahmet'in kendi iç dünyasından bir şeyler. Ahmet'e dair onu ele verecek, senariste ele verecek bazı noktalar. Özgünlüğü bu sağlıyor. Yoksa yapay zeka diye bir şey var şimdi. İşte milyonlarca hikaye yazdırabilirsiniz yani. Ama özgün olmaz. İşte özgün olması o insanın biricikliği. Herkes ayrı bir birey, herkes ayrı bir hikaye. İşte o hikayeyi kişinin kendisi kurması gerekiyor. Bu 5 maddeyi sağladıktan sonra 6. madde olarak bunlar diğer yan maddelere geçmiş olduk şu an. İlk 5'e ayrı bir önem atfettiğim için ilk 5 madde dedim. 6. madde akıcı olması. Yani senaryonuzun mümkün olduğunca okunabilir olması. Okuyucu senaryonuzu eline aldığında her ne kadar senaryo teknik bir metin olsa da, bazılarına göre sıkıcı bir metin olsa da kendisini okutmalı. Bunu sağlayabilmelisiniz. Bunun da tabii çeşitli kriterleri var. Mesela her senaryo sayfasının ağzına kadar tıka basa dolu olmaması lazım. Yani normalde işte nedir? 2,5 santimetre soldan, 2,5 işte sağdan, alttan falan böyle ayrılıyor zaten. Ama bunun dışında baştan sona kadar satırlar sürekli böyle dayalı bir şekilde gitmemeli. Uzun bir paragraf yazdığınızda en azından bir boşluk bırakılmalı. Yani bir kağıdı alan kişi İşte yazı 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 böyle her taraf dolu bir metinle karşılaşmamalı. Mümkün olduğunca boşluklar yer almalı senaryonuzda. Mesela bu senaryonuzu rahat okutacak bir şeydir. Tabii bunun ötesinde o akıcılığı sağlamanız lazım. Her cümleyi okuduktan sonra okuyucu bir sonraki cümleye geçmek istemeli. Ve her sayfayı bitirdikten sonra ise diğer sayfayı okumak istemeli. Yani bu kancayı ard arda ard arda atabilmelisiniz. Aynı bir zincir gibi o zincir ilerleyebilmeli. Bir de burada şu önemli, bu hikaye anlatımında storyteller meselesi var ya, yani bu bir meslektir aynı zamanda. Senaryo özelinde konuşursak şöyle bir şey olmamalı senaryoda. İşte bu oldu, bundan sonra bu oldu. Ondan sonra şu oldu, ondan sonra bu oldu. Böyle bir anlatım tarzı doğru bir anlatım tarzı değil. Olması gereken şu arkadaşlar. Bu oldu çünkü bundan dolayı. Bu oldu çünkü bu olmuştu. Bu olduğundan dolayı bu gerçekleşti. Yani hep bir sebep sonuç ilişkisi içerisinde olması lazım senaryonuzun. Metin karakteri arabasıyla duvara tosladı. Sonra arabadan indi, işte başka bir yere gitti falan. Değil. Mehmet karakteri arabasıyla duvara tosladı ama neden duvara tosladı? Mehmet uykusuzdu. Mehmet araba kullanmayı bilmiyordu. Mehmet'in kafası dalgındı. Mehmet eşiyle kavga etmişti. Veya Mehmet intihar etmeyi düşünüyordu. Bundan dolayı duvara tosladı gibi sebep ve sonuç ilişkisini kurmanız lazım. İşte bu sebep ve sonuç ilişkisini iyi bir şekilde kurarsanız senaryonuzun akıcılığı da ortaya çıkmış oluyor. 7. madde, senaryonuzun yenilikçi bir bakış açısıyla farklı bir şekilde yazılması. Bakın bu özgünlükten farklı bir şey. Yani siz senaryonuza yeni ne getirdiniz? Nasıl bir bakış açısıyla baktınız? Klasik herkesin yazdığı gibi mi yazıyorsunuz? Veya yeni bir bakış açısı mı getirdiniz? İşte bu önemli. Bu da senaryonuzu öne çıkaracak en önemli maddelerden bir tanesi. Tabii uzun metraj senaryo ve kısa metraj senaryo ayrımını da çok iyi bir şekilde yapmak lazım. Kısa film yapımı ile alakalı ben başka bir video düzenleyeceğim aslında. Ama şunu söyleyeyim. Kısa film mantığı uzun metrajdan biraz farklı. Mesela kısa film senaryosu gönderiyorsanız veya bir kısa film yapıyorsanız orada da dikkat etmeniz gereken birkaç tane nokta var. Bunlardan bir tanesi mümkün olduğunca tek bir olay olması. Yani nasıl uzun metraj senaryoda veya uzun metraj bir filmde bir ana olay vardır, bir de ana olayı besleyen küçük küçük yan hikayeler, yan olaylar vardır. Ama kısa metraj senaryoda veya kısa metraj filmde tek bir olay vardır. Yani böyle yan hikayeciklere, yan olaylara çok boğamazsınız hikayenizi. Böyle olursa bu sefer kısa film olmaktan çıkar. Bunun dışında mümkün olduğunca az mekan olması lazım. Bakın dikkat ederseniz kısa film festivallerinde hep genelde ne vardır? Tek mekanda geçen filmler vardır. Gerçi günümüz dünyasında uzun metraj filmler de bazen tek mekanda geçebiliyor. Bunun tabii sanatsal kaygılardan çok ekonomik sebepleri de var.
Ama işte kısa filmlerde genelde tek mekan, iki mekan, üç mekan, öyle çok fazla mekana girmemek lazım. Aynı şekilde çok fazla karaktere de girmemek lazım. Çünkü kısa metraj filmde böyle çok sayıda mekan, çok sayıda karakter olduğunda bu kez ne oluyor? İzleyici işte odaklanamıyor. Yani izleyici normalde uzun metrajda bir karakteri sevme vardır, değil mi? O Kediyi Kurtar kitabı meşhur, biliyorsunuz, bu konuda yazılmış kitap. Karakterinizi sevdirin der. Uzun metraj bir filmde siz karakteri göre göre seviyorsunuz veya işte karaktere en azından alışıyorsunuz, tanıyorsunuz. Şimdi kısa metraj filmlerde bunu yapmak çok kolay olmuyor. Çünkü zaten kısa bir film. Siz şimdi oraya birçok karakter koyarsınız. Bu sefer karakterleri tanımak, karakterlerle özdeşleşmek çok zorlaşıyor. O yüzden kısa filmlerde çok minimal hareket etmek lazım. Bir de yani kısa metraj film içinde işte 20 tane karakter, 30 tane karakter var. İşte dünya kadar mekan var, bilmem ne falan. O zaman uzun metraj çekersin yani. O kadar masraf yaptıktan sonra niye uzun metraj çekmeyesin ki yani? Dolayısıyla kısa metraj filmlerin ve kısa metraj senaryoların kendine özgü bir dinamiği var. O dinamiğe de dikkat etmek lazım. Mümkün olduğunca minimal bir şekilde hareket etmek lazım kısa filmlerde. Genel hatlarıyla senaryo yarışmalarında nasıl senaryo göndermeniz gerektiğine dair 7 tane madde sıraladım. Haftaya ise güncel senaryo yarışmalarından bahsedeceğim. Bu senaryo yarışmalarına nasıl başvurabileceğinizden bahsedeceğim. Bugünlük de bu kadar. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.